Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz güzel insanlar. Ay bakın şurada temizlik yaptım, göstermeyeyim dedim ama dur göster <laughs> diye. Bahçeyi şöyle bir süpürdüm. Çöpü kaldırasım gelmedi, oraya koyuverdim. Şöyle kahvemi koyayım oraya, dur çöpü görmeyin. Görmeyin. Birazdan kaldıracağım da önce bir kahve içeyim dedim. Buradan şöyle bir günaydın açılışımızı yapalım. Kahvemizi içelim. Ondan sonra çocuklar şu an kumon derslerini yapıyorlar. Mikail burada. Gülşen içeride kumon derslerini yapıyorlar. Derslerini bitirsinler. Ben de kalkacağım, onlara kahvaltı hazırlayacağım ve ondan sonra tekrardan hazırlanacağız. Bugün hava dünküne bakaraktan çok daha güzel olacak. Öğlen yine havuza doğru yolumuzu alacağız bakalım. Ama öncesinden buradan şöyle kahveli açılışımı yapayım istedim. Evet, kahvaltı hazırlıklarına başladım. Şöyle dibine kaşığımı değdirmeden şunu şöyle güzel ezdim ezdim. Vallahi bugün böyle soğanlı, biberli şöyle kavurma yiyesim var. Kıyma kavurması. Çocuklara nugget çıkardım. Çünkü bundan büyük ihtimalle bilmiyorum. Belki Gülşen'le Ömer yer mi yemez ama Mikail hayatta yemez. Kahvaltılıkları falan bir hazırlayacağım. Havuz çantamızı hazırladım. Anam kaşıktan ben görülüyorum. Go. Tövbe estağfurullah. Neyse bakalım, kahvaltı hazırlığına başladık. Şimdi bir paket nuggets'ı buraya koydum. Bir paket nuggets'i böyle bir kahvaltı yiyorlar mı? Tabii ki de yemiyorlar. Üçer tane taş patlasın, dörder tane yiyorlar. Ama ben şimdi tamamını yapacağım ki çünkü diğer kısmını havuza götüreceğim giderken. Tupaya koyup havuza götürürüm. Çünkü bugün artık hamburger ekmeğimiz yok. Dün hamburger ekmeklerin hepsi bitti. Arkadaşın çocukları da vardı. Söylemiştim dünkü videomda. Tamam gel oğlum, vereyim ben sana su. Yattığı yerden doğru emretme. Paşa torunu değilsin. Normal bir halktan insansın yani. <laughs> Neyse, o yüzden nuggetlerin hepsini pişireceğim. Dediğim gibi giderken oraya götüreceğim. Çünkü suda çocuklar acıkıyorlar. Az dur bir dakika onu vereceğim. Su acıktırıyor yani çocukları. Sürekli böyle suda efor sarf ettikleri için. Böyle bakalım. Şimdi bunu da ağzını kapağını kapatayım. Kıymayı da ne yaptım? Kıymayın şöyle büyük bir kısmını ayırdım. Çünkü ben kendim için yapıyorum bunu. Bunu akşama taze fasulye, dün biliyorsunuz annemden fasulye getirmiştim. Taze fasulyenin bir paketini koymadım. Çok az bir şey çıkarttım paketin bir tanesinden. Çünkü benim çocuklar taze fasulye de yemiyorlar. Gülşen'le Ömer yiyor gerçi, hoş da ama her zaman da böyle çok bayılarak yedikleri bir şey değil. Kendime şu kadarcık kıyma ayırdım. Buna şimdi soğan, biber, domates koymayacağım. Soğan, biber ve bir tane de yumurta kırarım buna. Böyle bakalım. Diğer kıymayı da dediğim gibi fasulye yemeğinde kullanacağım. Şimdi bir de şuraya kahvaltılıkları koyalım. Ondan sonra yavaş yavaş artık soframızı hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle çok fazla bir şey hazırlamadık. Bütün kahvaltılıkları koyduk. Ekmek kızarttım. Çok az bir şey ekmeğimiz vardı. Bunları güzel kızarttım. Hemen dedim şöyle tereyağlı yaparım çocuklara. Vallahi yumurtam çiftlikten olmadı, nasıl belli oluyor. Hiç sarısı çıkmadı.
Anne ben su
Bunu burada çocuklar birlikte yeriz yine. Tamam Gülşen, su versene Ömer'e. Şöyle nugget'in sadece bir kısmını koydum. Büyük bir kısmını kutuya koydum. Şu annemin bahçesinden dün kopardık. Annemin bahçesinden organik salatalık. Bu da marketten alma salatalık. Şöyle kahvaltılıkları da koyduk. Şöyle ekmek üzerine reçel, pekmez, Nutella'yı da şuraya çıkardım. Biz şimdi güzel afiyetle kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ışık hızıyla evleri toparlayıp işlerimizi bitirip öğleden sonra da havuza gideceğiz. <laughs> Evet. Şimdi flash haber. Ding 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 ding. <laughs> Havuza gitmiyoruz. Çünkü havaya bakın. Çamaşır asmıştım. Hava inanılmaz esintili. Güneş asla görünmüyor. Evet, birazcık sıkıntılı. Yani böyle hafif bunaltıcı bir hava var ama inanılmaz soğuk soğuk esiyor. Baya böyle bir esintili. O yüzden iptal ettik. Zaten bugün gidersek de saat 3'te çıkacaktık. Çünkü akşam saat 6'da zannedersem, bugün 6'ydı herhalde. Babaları onlara boksa yazdırdı. Birkaç ders boksa götürecek. Eğer ki severlerse de tamamıyla onları boksa yazdırmak istiyor. Yani onları derken hem Gülşen'i hem Mikail'i. Şimdi birazcık böyle suratlarını asla içeride oturuyorlar. Herkese eline telefonlarını verdim. Ve şu an oturuyorlar. Yani bugün havuz iptal. Neyse, havuz çantalarımız yine dursun öyle hazırda. Dün onları hemen yıkamıştım. Güzel, onlar da kurumuşlardı.
Demin bir makine çamaşır astım. Şimdi onlar kurusun, bir makine daha var. Onları da asarım artık bugün. Bugün evdeyiz yani. Bugün evdeyiz. Birazdan yine kendime şöyle bir kahve yaparım. Keyif kahvesi. Bugün artık böyle evde bahçede geçireceğiz vaktimizi. Şurada birazcık oturayım, sonra artık akşam olmadan akşam yemeğini hazırlayayım. Aklımda sabah söylemiştim galiba, taze fasulye var. Bir de çorba yaparım yanına. Bugün öyle, bu bize yeter inşallah. Öyle üzüldüm valla. Ben de üzüldüm. Bugün çünkü normalde bakın diyorum her zaman Almanya'nın hava şartları gün böyle dakikasına dakikasına tutmuyor. Mesela bugün normalde çok daha sıcak olacaktı. 28 derece gösteriyordu bizim burada. 26 ile 28 arası gösteriyordu ki şu an 22 derece ve aşırı bulutlu, yani kapalı yani hava. Dün iyi ki gitmişiz. Öyle böyle dün gitmiş olduk. Öyle yani. Yani daha da fazla çok da söyleyecek bir şey yok. Böyle çamaşır as katla filan. Bugün öyle geçireceğiz bakalım. Bahçede oturarak, keyif yaparak. Birazdan Baş Belası dizisini 3 bölümdür izlemiyorum. 6, 7, 8 kaldı. 6'dan yarıda kaldım. Onun devamını izleyeceğim şimdi. Çocuklar da evde dediğim gibi. Öyle olağanüstü değişik bir şey yok yani bugün. Evet, ne yapıyoruz? Bahçede keyfimizi yaptıktan sonra mutfağa geçtik. Şöyle biraz zeytinyağı, soğan. Şuraya domates doğradım. Ve dünkü videomda görmüştünüz. Annem bana da vermişti. 2 paketini koydum. Şimdi bu paketin tamamını yapacağım. Ama bu bize 2 günlük yemek olacak. Diyetisyenim sürekli sebze yemeklerimi kıymayla yapmam gerektiğini söylüyor. Yani bu şekilde öneriyor. Protein de yanı sıra almam açısından. O yüzden şu tereyağı burada ne yapıyor derseniz, şimdi şöyle bir tereyağlı kavurmalı bir tavuk çorbası yapacağım. Yalancı tavuk çorbası. Böyle bakalım, yemek hazırlığına başladık.
Evet, Turgut geldi. Gülşen'le Mikail'i aldı gitti. Ömer Halis de peşlerinden inanılmaz bir şekilde çok ağladı. Neredesin? Ömer gel. Çok yaramaz. Çok yaramaz gerçekten. Artık tükendim yani Ömer Halis'in peşinde koşmaktan. Of. Ömer! Buraya gel. Neyse giyindik. Büfeye gitmek istiyorduk, kioska. Yani küçük böyle bakkal mı denir? Oradan şeker istiyormuş.
Ay pardon, çantamı unutmuştum.
Evet, çantanı giyeceksin. Tak bakalım çantanı. Oradan da parka uğrarız. O yüzden yanına su ve çerezlerini aldık. Böyle bakalım, yemeğimiz de hazır geldiğimizde.
Anamın havuzuna değil mi?
Hı. Böyle gidiyoruz bakalım şimdi. Önce büfeye. Oradan da parka.
Lütfen bana
O yüzden maskemi de böyle boynuma taktım.
nerede bulalım? Ve
Bana bak. El salla. <laughs>
Ya bakasım yok.
Ha, bakasın mı yok?
Evet.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Türkiye.
Türkiye'ye mi? <laughs> O nereden çıktı?
Ay doktora gidiyor.
Hayır, doktora da gitmiyoruz.
Yani gidiyor.
Parka.
Onu kiosk sen alın bana.
Ya kioskaymış. Tamam, hadi gidelim. Yine bu köşemdeyim. Saat 7.30. Saat kaçta çıkmıştık evden? 5.30'da çıkmıştık Ömer'le. Kioska uğradık. Oradan 3-4 çeşit bir şeyler aldı, aldı, aldı. Saat şu an 7.30. Çocuklar neredeyse gelmek üzereler. Biz artık eve geldik. Çünkü park bayağı böyle bir esmeye başladı. Orada öyle buradan oturan bayanlarla bayağı 2 saat sohbet ettik. Güzel oldu. Çocuklar oynarken biz de sohbet etmiş olduk. Oradan buradan. Ay, esmeye başlayınca herkes kalktı. Biz de geldik eve. Şimdi Ömer Halis'i hemen banyoya. Havuz yaptım. Banyoya attım onu. Diğerleri gelene kadar Ömer Halis'i bir yıkayayım. Şimdi babaları Mikail'i Gülşen'i de getirir. Onlar da 7'de çıkacaklardı zannedersem çünkü. Öyle bugünümüz de böyle geçiyor işte arkadaşlar. Biraz sıkıcı bir gündü. Ben alışkın değilim böyle durgun havalara, sulara.
Ben hayatı hızlı yaşamayı seviyorum dermişim. <laughs> Anamlar da yok zaten. Hannover'lere doğru gittiler, anamlar da yok. Kendimi böyle bir yetim gibi hissediyorum hafta sonu. Bakalım hafta sonu hava nasıl olacak? Bakalım hafta sonu bizi ne bekliyor, ne yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Bu arada fasulye yemeğimin son hali. Tadı enfes lezzetli olmuş. Şimdi çocuklar gelmek üzere. O yüzden şöyle çorbayı da bir kaynattım. Şimdi fasulyeyi kaynatıyorum. Hemen şuraya azıcık bir şey de şöyle çoban salatası gibi salata yaptım. Ömer Halis'e koydum. O yiyor bile. Banyosunu yaptı. Şu an bakın. <laughs>
Vier Autos.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Akşam kapanışımı yapamadım. En son boks dersinden birkaç görüntüler koymuştum. Turgut birkaç görüntü çekmişmiş kendi için, bana da böyle göstertirin diye. Ondan sonra Instagram'da böyle dolanırken bu sel felaketindeki videolara takıldım. Ve ağla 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 öyle kapanışımı çekesim gelmedi. Hala da gözlerim çok kötü. Baksanıza, çok ağladığım için gözlerim hala şiş. Gecede nasıl uyudum, nasıl uyandım hiç bilmiyorum yani. Uyudum mu uyumadım mı? O kadar üzücü bir şey ki. Yani yangın, önce yangınlar biliyorsunuz çok kötüydü. Sel felaketinde inanılmaz çok can kaybı var ve hala bulunamayanlar, özellikle de çok çocuk can kaybı var. Bir bayan böyle an ve an Balkonundan kaydetmiş. O an mesela orada arabanın içine adam takılı kalıyor selde, böyle akıp giderken arabada takılı kalıyor. Orada kız çığlıklar atıyor, adam içeride kaldı, boğulacak diye. İnsanın yani gözünün önünde böyle bir felaket yaşaması o kadar çok kötü ki. Yani buradan da böyle üzülüp ağlamaktan, dua etmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Tekrar yine para bağışları yapılmaya başlandı. Çok ciddi anlamda çünkü yardım yapılması lazım. Çok zorlu bir dönemden geçiyoruz gerçekten. Yani böyle felaketler hep oluyordu ama bu kadar sık ve bu kadar ard arda ben hani bilmiyorum ki zaten şu anki sel felaketi de bu zamana kadar olan en büyük doğa afetiymiş. Çok kötü yani gerçekten. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Ya söylemek istediğim çok şey var ama şuramda düğümleniyor gerçekten. O yüzden hani çıkmıyor. Öyle. Üzgünüm yani. Böyle izleyince hayattan kopuyorum gerçekten. Yemeden içmeden hayattan kopuyorum. Yani dün o görüntüleri izledikten sonra mesela zaten 2 gram bir şey yiyebiliyorum. Akşam yemeğini yiyemedim. Çok böyle uzun süreli aç kaldığım zaman tabii ki yani ben de sonuçta bir insanım yani her ne kadar tüp mide ameliyatı olmuş olsam da çok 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 uzun saatler bir şey yemeyince midemin kazındığını ben de hissediyorum. Bunda ne yapıyorum? Ya suyla ya da kahveyle bastırıyorum. Öyle. Şimdi yine bir kahve yapacağım. Saat 8.30, çocuklar hala uyuyor. 7'de uyandım. Ama Ömer Halis uyanmasın diye öyle kalkmadım yataktan. Neyse en son dedim artık kalkayım kimse uyanmadan dedim. Yani dünkü videomun kapanışını çekeyim. Bu arada benden bir bayan selam istemişti kızlar için. Melis ve Sena mıydı hatırlayamıyorum. Çok özür dilerim. Tekrar yorumlarda yazmanız lazım. Kaç gündür böyle her video çektiğimde aklıma geliyor. Ama yorumu bulamıyorum. Çok fazla yorumlarım olduğu için o videonun altına gidip o yorumlarda yorumu bulamadım. O yüzden bana bu videomun altına tekrardan yazarsanız yarınki videomda inşallah selamımı da göndermiş olurum. Kızları Melis ve Sena'ydı yanlış hatırlamıyorsam ya da o tarzda bir şey. Benden selam beklediklerini söylemişti anneleri. Ama dediğim gibi tekrardan yazarsan canım benim inşallah bir sonraki videomda yorumlardan bugün görüp bugün ama artık bu videoyu kapatalım bence.
Benden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah yani onca üzüntünün, kederinin yanı sıra birazcık da olsa böyle yüzümüzü gülümsetecek şeyler izletebilmişimdir inşallah. İnsan böyle sürekli acı, sürekli acı acı görmekten bazen gerçekten böyle başka bir şey izleyince yani mutlu olmak istiyor, güzel bir şey görmek istiyor. Her güne yeni bir acıyla uyanıyoruz çünkü her güne yeni acı bir haberle uyanıyoruz. O yüzden umarım inşallah yüzünüzü gülümseterek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Gerçi bugün böyle bir evdeydik, çok da fazla bir şey olmadı ama öyle. Bir sonraki vlogda tekrar yine sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.